Merhaba çocuklar. Bugün hem İngilizce hem Türkçe kamp malzemelerini öğreneceğiz. İşte başlıyoruz. Çadır, tent, kamp ocağı, camping stove, uyku tulumu, sleeping bag, pusula, compass, kazma, pickaxe, el feneri, flashlight, kamp çantası, camp bag, matara, water bottle, kürek, shovel, termos, thermos, yürüyüş ayakkabısı, walking shoe, metal bardak, metal mug, odun, wood, kamp ateşi, campfire, dürbün, binoculars. İşte bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.